Evet arkadaşlar, en çok sorulan sorulardan bir tanesi masuram fazla sarıyor. Sardıktan sonra yani dolunca atmıyor. Bakın bu da fazla şu an sarıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun ayarını nasıl yapacağız? Onu göstereceğiz. Şimdi bunun ayarını yaparken bakın buradaki vidayı açıyoruz. Bunu çok az bir şey kendimize getiriyoruz. Bunun ayarını yeni bir masura taktığımız zaman yeni masura takıldığı zaman eğer az olursa onu biraz daha uzaklaştırıyoruz. Tamam, bu bizim için yeterlidir. Gördüğünüz gibi ayar bu kadar basittir. Görüşmek üzere.